Herkese selam arkadaşlar, ben Mert ve bugün çılgın bir deneyle karşınızdayım. Çılgın bir Teardown deneyiyle karşınızdayım. Burada görmüş olduğunuz tüm arabalarla ve dozer, tır tarzı araçlarla Demogorgon'u parçalamaya, yok etmeye çalışacağız. Çeşitli silahlarımız da var. Örneğin katanamız var. Şu şekilde büyük bir kesik atıyor. Silahlarımız var ama bununla da bitti mi? Hayır tabii ki de. Şöyle bir uçağımız var arkadaşlar. Bu uçağı yine Demogorgon'un üzerine fırlatacağız. Bir de böyle bir meteor silahımız var. Bunu da yine Demogorgon üzerinde kullanacağız. Örneğin şu tıra bir meteor gelmesini istedim. Bakın geliyor. <laughs> Abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz. Videomun daha fazla insana ulaşması konusunda bana yardımcı olmuş olursunuz. Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdiden elleriniz dert görmesin diyorum. Abone olanlar da aramıza hoş geldi diyorum. Teşekkür ediyorum. Burada çarpışan arabalar var örneğin. İlk etapta isterseniz böyle çarpışan arabalarla bir Demogorgon'un üzerine gitmeyi deneyelim. Bakalım nasıl bir etkisi olacak çarpışan arabaların. Şöyle bir döneyim abi. Tamamdır. Şöyle bir tüm hızımla bir Demogorgon'un üzerine gidiyorum. Oo, bayağı bir yıkıyor. Bayağı yıkıyor. Bu Demogorgon'u çok fazla sağlam yapmamışlar arkadaşlar anlaşılan. Hemen şuradan bir dozeri alalım. Bir dozerle üzerine gitmeyi deneyelim. Çünkü dozerin galiba şu şeyini de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ön tarafındaki kepçesini de kullanabiliyoruz. Bakın kepçeyi de hareket ettirebiliyoruz. Biraz şöyle hizalama yaparsam bence güzel bir etki <laughs> yaratırız Demogorgon üzerinde gibime geliyor. Olabildiğince kaldırırsam biraz daha üst taraflara girmiş oluruz. Çok geriden gelmedik ama
Evet, içinde kaldık şu anda. <laughs>
aşağıya doğru indik lan. Bu nasıl bir şey oldu böyle? Evet, Demogorgon hala tabi yıkılmadım. Ayaktayım onunla. Şurada büyük tırlarımız mırlarımız da var. Aslında onlarla da gidebiliriz ama şöyle hızlanabileceğimiz bir araçla bu sefer birazcık geriden gelip üzerine gideyim diyorum. Aynen, bu kırmızı araç bence Demogorgon için güzel bir fırsat olacak. Şuradan şöyle bir dönelim. Dön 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 dön. Tamam. Bir dakika ya, olmadı olmadı olmadı. Tam alamadım çünkü arabayı kontrol etmesi biraz zor arkadaşlar. Arabayı kontrol etmesi zor ama sıkıntı değil, halledeceğiz. Şurada tank falan da varmış arkada. Tamam. Şu winch'le ve tankla deneriz birazdan. Ama önce şu arabayla bir gitmek istiyorum üzerine. Bu sefer abi yine mi olmadı? Ha, oldu. Git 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 git. Ayağını vurursak evet, ayağını bir nebze parçalamış olduk ama pek bir faydasını göremedik. O zaman ne yapıyoruz? Tankla gidiyoruz abi. Demogorgon'un son hali bu şekilde. Ayağının da bir parçası koptu ama büyük bir etki yaratamadık. Yani sağlam değil diyorduk ama gayet de sağlam yapmışlar yani Demogorgon'un da. Bu kadar araca dayanması biraz enteresan.
Neyse biz tankımıza geçelim. Tankımızla hızlı bir şekilde üzerine doğru bir sürelim. Tankımızı sürelim, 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 sürelim. O tankı önü şey de atıyormuş. Ateş de ediyormuş lan. Keşke ateş ede de gitseydim. En son bir ateş mateş yaptım ama.
Pek bir faydası olmadı galiba.
Tüh. Burada bu minibüsler de bence sağlam hasar verebilir ha. Ya da şu beton çimento makinesi gibi olan araçlar sağlam zarar verebilir gibi geliyor. Ama biz şuradan tırlarımızdan bir tane alalım. Hatta otobüsü mü alsak ya? Dur otobüsle deneyelim ya. Otobüs üzerinde fazla hızlı gitmesek bile yıkılırken büyük bir parça olduğu için bayağı bir zarar verir gibi geldi bana şu anda. O yüzden bir de otobüsle gidiyorum üzerine. Otobüsle gidiyorum. <laughs> Oğlum <laughs> vücudunun bir bölümü kalmadı ama ufak bir parça hala tutuyor arkadaşlar. Aa bu da iyi. Bunun önünde direkt şey var. Bayağı büyük bir alana zarar verir. Şurayı da kırarsak zaten bu tarafa doğru çökecek bence bu. Çok fazla dayanabileceğini pek zannetmiyorum yani. Tamam. Alalım. Alalım, alalım, alalım. Tamam. Dön, dön, dön. Aman yıkılma. Şöyle bir yavaştan. Dön, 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 dön. Tamam. Git abicim üzerine. Git abicim. Git, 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 git. Şu tarafa doğru. Ah be. Yönlendiremedim o tarafa doğru. <laughs> Oğlum küçücük parça kaldı ya. Şaka gibi gerçekten. Dur şurada bir durayım şu yolda. Şu parçasını birazcık yıkalım. Bakalım. Şöyle ateş edince şu parçayı iyicene yıkınca bir hareketlik olacak mı? Aa, öbür taraf tuttu vallahi. Tamam biraz daha şöyle zarar verelim. Öbür tarafta da küçük bir parça kalsın. Oğlum neresi tutuyor bunu? Aa,
Oğlum havada kaldı.
abi herhalde normal dışı bir yaratık olduğu için böyle yapmışlar. Normalde bunun böyle bu şekilde. Aa gerçi arkada şey var. Platform var. O platform tutuyor muhtemelen. O zaman oraya da birazcık yüklenmemiz gerekecek demektir. Şöyle bir araçlara bakalım biz abi. Daha güzel ne alabiliriz? Aa, bak bu iyiymiş. Bunun önünde de şöyle bir şey var. Bu önden gidecek falan. Güzel bir etki yaratır. Bu nasıl bir şey? Bu gerçekte böyle bir şey var mı ya? Bu ne işe yarayan bir makine acaba? Dur bir dakika. Şöyle dönelim. Aman diyeyim, aman diyeyim. Aman diyeyim ya. Ne yapıyorsun ya? Biz parçalandık. Demogorgon hayatta biz gittik yani. Şöyle hızlı giden bir araçla bir gitmek istiyorum. Döneyim abi, döneyim. Aa şurada helikopter mi var? Bana mı öyle geldi? Neyse. Helikoptere de bakarız. Zaten birazdan uçak falan da fırlatacağız. Ondan sonra artık Demogorgon'dan pek bir şey kalacağını sanmıyorum geriye. Abi bu ya uçunca biz bu boşluktan gideceğiz gibi bir his var ama şu tarafa doğru bir şöyle bir şu parçaya. Abicim bu nasıl bir şey oldu böyle ya? Şaka mı bu? Arkadaki platformlara falan girdim ben. Demogorgon hala hayatta. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir yollasak tek bacağını da. Oğlum bu nasıl bir şey oldu? Havada duruyor bildiğin Demogorgon.
Abi diğer ayağa da gittim artık gitsin yani. Oha, hala duruyor. Hala duruyor. Yani fiziğe meydan okumak diye buna derim ben abi. Fiziğe meydan okuyor adam. Dur. Şu kılıcımı alayım. Ben bu kılıca çok güveniyorum işte. Şu kılıçla hatta şuradan şöyle bir müdahalede bulunalım. Bakayım. Ne oldu? O yıkılıyor galiba. Bir dakika dur. Ciddi ciddi hareket etti. Bak dedim, bu kılıca çok güveniyorum dedim. Ciddi hareket etti arkadaşlar. Şöyle bir ayağına da bir darbe yapsak. Mesela şöyle bir darbe yapayım. Bakıyorum. Ahan. Ahan da <laughs> ahan da çöküyor vallahi. Ne oluyor? Oo. Arabaları marabaları bile dağıttı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir obje silahım var. Bu ne demek biliyor musunuz? Obje silahım şöyle çeşitli objeleri fırlatıyor. Şu an örneğin bot fırlatacak. Bakın. Biz kendimiz kullanmadan da araçları bu şekilde fırlatabiliyoruz. Şu an neymiş? Traktör fırlatıyor. <laughs> Arabaları falan yıkmış. Traktör fırlatıyor örneğin silah şu anda. Gördüğünüz gibi. Bir daha yenileyim. Traktör değildi demin ki, tırdı. Şimdi <laughs> traktör fırlattık. Şimdi tank fırlatıyor. Başka ne fırlatıyor? Bu da yine vinç gibi bir şey fırlattı. Araba fırlattı. Dur lan dur. Tamam, botla başlıyorum arkadaşlar. Bir bot fırlatacağım. Bakalım nasıl bir etki olacak. Burada direkt nereye gideceğini de seçebilme şansımız var. Böyle bir güzelliği var. Şurada örneğin kolunun ortasına bir bot fırlatalım. Evet. Direkt bu koluna girdiği için zaten sağlam bir etki yarattı bence. Hemen ne yapalım? Traktör değil bu pardon. Tır fırlatalım. Diğer koluna da bir tır fırlatalım hadi. Evet. <laughs> Tır direkt kolunu uçurmayı başarabildi. Traktör fırlatalım. Bu kol da gitsin bir abi. Gitmedi lan. Nasıl bir şey bu? Tank fırlatırsak gidersin herhalde artık. Evet. Tamam, artık kolsuz bir Demogorgon var karşımızda. Onun artık boynuna nişan alıp diğer araba tarzı şeyleri fırlatmanın zamanı geldi. Bir araba fırlatıyorum boynuna. Evet, deldi geçti. Boyun tarafı demek ki kuvvetli. Biz normalde buradan yoldan uçunca buralara yetişemiyoruz arkadaşlar. Ama bu silah bize bu fırsatı veriyor. Şimdi ne fırlatacağız? Yat. Yat oğlum, bu nasıl bir şeymiş lan? Ne oluyoruz? Oo, bayağı büyük bir şeymiş. Oha, gitti boynu bildiğin.
Oğlum yazık lan. Bildiğin. <laughs>
Şurada birazcık şu silahla önce şöyle bir ortadan ikiye bölmeyi bence deneyelim. Şu şekilde bir bölelim. Herhalde dayanamaz bu şekilde. Aha da buradan yavaş yavaş bölmeye başlıyorum ben arkadaşlar. Vallahi bayağı bir Evet, şöyle aşağıya <laughs> doğru. Oğlum ortadan ikiye bölünecek. Hala ayakta. Hala ayakta. Çünkü şuralarda parçalar kaldı. Tamam, o parçaları da ben hallediyorum. Hallediyorum şu anda. Evet, şu anda <laughs> gördünüz değil mi en sonki darbeyi yalnız biraz böyle birleşti. Bir lazer silahımızı alalım. Buradan herhalde lazer silahı işler. Şuradan şöyle bir çizik atalım bir de. Artık dayanamasın bir zahmet. Bizim üstümüze çökecek yalnız büyük ihtimal. Hayırlısı. Yok, buradan yetişmiyor ya. Niye yetişmiyor ki? Ayağına yetişiyor bak. Bir tane ayağına da zarar verelim o zaman. Dur, lazer silahıyla. Şöyle bir bastıralım. Aa, ne oluyoruz lan? Kendimizi attık aşağılara. Şuradan ayağına biraz daha zarar vereyim ben abi. Ayağı bir gitsin. Bu ayağına da aynı darbeyi uygulayalım. Bu ayağına da aynı darbeyi uygulayalım. Birazdan yine obje silahını alınca zaten artık bu dayanmaz. Yanıyor artık aşağısı da. Bir zahmet dayanmasın zaten yani. Yine obje silahımı alıyorum elime. Ve ne fırlatıyorum biliyor musun? Traktör fırlatacağım. Kafasını şu anda yıkacağız bence. Traktörle tam ortasından nişan aldım şu anda. Traktörü gönderiyorum arkadaşlar.
Oha, hiçbir şey olmadı. Çok uzakta diye mi?
Yo da traktör çok güçsüz. Ben anlamadım bundan bir şey. Araba fırlatalım. <laughs> Araba yıktı arkadan biri. Evet, kafa diye bir şey kalmamak üzere. Bot fırlatalım. Sonra yat fırlatalım. Yat bayağı bir kuvvetliydi. Demin görmüştünüz. Bayağı büyük bir şey çıkıyor yani. Tamam, bu da olmadı ama şimdi yatla deneyince artık bence bu ayakta kalamaz diye düşünüyorum. Hemen fırlatıyorum. Evet, yat. Oğlum bu nasıl bir şey? Hiçbir şey kalmadı. Ayakları yerinde diye böyle oldu galiba. Dur, ben aşağıya iniyorum abi. Ayaklarına da zarar vereceğim. Ayaklarına da zarar vereceğim. Hem de neyle vereceğim biliyor musunuz? Şu kılıç tarzı şeyimle. Şöyle bir keselim. Evet. Şu anda bu darbeden sonra artık <laughs> dayanamıyor doğal olarak ve <laughs> evet, şu anda parçaları da aşağıda dinamitlerle yok olmuş oldu arkadaşlar. Evet, sırada meteor var arkadaşlar. Meteorlar yağdıracağız. Bakalım meteorlara ne kadar dayanabilecek. Hemen şu omzuna bir tane yolluyorum. Omzuna şu anda geliyor. Görebiliyoruz mu? Göremedik ama geliyor yani. Aa, şurada geliyor. Oo. Maşallah iyi ayakta kaldı. Bir dakika dur. Şurada yandan beri birazcık meteor yollarsak bence kalamaz ayakta. Şuraya bir yere şöyle yandan meteoru bir yollayalım. Bu taraftan geliyor olması lazım. Nereden geliyor? Göremiyorum. Aa, şuradan. Of, vallahi hala ayakta yalnız. Yıkılmadım, ayaktayım mod. Şuradan boynuna yaparsak kafası komple kopacaktır muhtemelen. Geliyor şu anda meteor. Tıkladım ben. Meteor geliyor. Evet, bir tarafı şu anda dinamitlerle buluştu diyebiliriz. Hemen tekrar bir meteor aynı bölgeye. Kafası artık tamamen gitsin abi.
Evet. Şu anda yok olmuş oldu bence. Gayet iyi. Şöyle ayaklarına birazcık ateş etsek meteorla. Bir daha gelsin meteor abi. Ayağına gelsin. Ayağına gelsin. Bu tarafa da gelsin abi. Hadi artık. Oğlum bu kadar meteorlarla burası tamamen de gitmedi yani. Enteresan. Gitti mi lan? Toz dumandan göremiyorum. Vallahi hala ayakta. Artık içini görüyoruz ama. Şuraya bir daha, bir daha. Bir daha meteor gelsin abi. Geliyor şu anda. Geliyor şu anda. Vallahi hala ayakta ya. Biz bunu bir de arabalarla yıkmaya çalışıyorduk değil mi? Şuraya bir tane daha meteor gelsin abi. Şu ayak artık gitsin istiyorum. Bence bu şeyle meteorla gider. Evet, ayak şu anda koptu ama hala ayakta. Maşallah ya. Abi gövdesini artık atmanın zamanı geldi arkadaşlar. Bu nasıl ayakta duruyor hala? Ufacık parçalarıyla ya.
Duruyor musun lan hala?
Bu nasıl hala ayakta kalabilir ya? Bütün abi şu hale bakar mısınız? Tek şu bacak tutuyor bence ya. Dur bir dakika. O bacağa da bir meteor yollayalım. O bacağı da yollayalım. Geliyor şu anda. Evet. Şu anda çöküyor mu? Yine çökmedi ama kıpırdadı bayağı bir. Tamam, artık bu son darbe olacak bence. Aa, yıkılıyor. Meteor yollamadan da yıkıldı. Yıkılıyor, yıkılıyor. Ben de yolladım o sırada ama yıkılıyordu zaten. Meteor pas geçti. <laughs> Havadayken, çökerken meteor çarpmış oldu arkadaşlar. Uçağımızı alalım. Ve piu diye yollayalım. Direkt kıpırdattı yalnız. Bu çok kuvvetli bir silah galiba. Şöyle ben yine bir boynuna yollamak istiyorum Gregorgon'un. Evet, o taraf da gitti. Aa, çöküyor. O uçakla iki hamlede gitti arkadaşlar. Şu anda <laughs> bildiğiniz kendisi hareket ediyor gibi lan. Vallahi hareket ediyor gibi. Yolu molu da dağıtacak galiba. Gitti. <laughs> Bacakları kaldı geriye. Bacaklarına da yollayayım. Evet, diğer bacağı da gitti şu anda. Buraya da yollayalım. Evet. Ha, uçak bayağı bir kuvvetliymiş. Onu görmüş olduk arkadaşlar. Hatta şöyle piu diye bir aşağıya da göndermiş olayım ben. Geçmiş olsun diyoruz Gregorgon'a. Her şekilde bir şekilde onu yok etmeyi başardık bence.